Pazardan bu şekilde enginar aldım. Tanesi 5 liraya, 7,5 liraya, 8 lira. 3 tane enginar. Bunları ilk önce iki parçaya, ilk önce tabii yıkadım. Yıkadıktan sonra iki parça ve iki parçadan sonra da tekrar bir parçaya böldüm. Böldükten sonra şuradaki tüylerini tamamen elimi şöyle tutaraktan sıyırdım.
Sonra evet, ben de gördüm.
Yıkadım tekrardan ve suya attım. Yine hepsinde bütün işlemi yaptım. Buradan tuttum. Tüylerini aldım, yıkadım ve bu şekilde ısladım. Oğlum bu tarafa doğru gel. Bu şekilde 3 parça enginarımız var. Toplam 12 adet. Şu an Antalya usulü baklalı enginar yapıyoruz. Bu tarifi Antalya'nın en meşhur terzisinin hanımından öğrendim.
Çok yaşa.
Rahmetli Taceddin amcanın eşinden. Allah razı olsun. Aliye teyzem bunu bana öğretti. Evlerinde yedim. Hayatımda yedim en güzel baklalı enginar yemeğiydi. O kadar da severek tüketmiştim ki. Şu an soğanları kavurduk arkadaşlar. Soğanların içine ben bir de sarımsak katacağım. Bugün Antalya Çarşamba Pazarı'ndan sarımsak aldım. Bunun gibi 3 tanesi 10 liraydı. Fiyat bu şekilde.
Yani biliyorum.
Bunun saplarını da kullanacağım. Çünkü hatta bugün sadece sapını kullanayım. Neden? İsraf olmasın. Çünkü çok taze arkadaşlar. Bunların sapını da şu an doğrayıp yemeğin içine atıyorum.
Neden sarımsağı kullanmayacaksın?
Anneciğim bak. Anneciğim bu kadar çok sarımsak varken ona gerek yok. Çünkü sarımsak pahalı. Şöyle yapalım mı yine de? Onu başka bir şeyde kullanırız, tamam mı?
İyi, tamam.
Şöyle katıyorum. Bunu da biraz kavuruyorum. Sonra şimdi 3 adet domates var arkadaşlar. Bu 3 adet domatesimi de Esma'cığım rendeye getirir misin Esma Sultanım?
Tamam anne.
Rendeleyip katacağım. Şu an evim biraz dağınık, kusura bakmayın arkadaşlar.
Buyur anneciğim.
İşten sonra pazara uğradım. Pazarda biraz sizin için görseller hazırladım. Ama onları daha hazırlamamız lazım. Biraz daha üzerinde çalışma yapmamız lazım.
Annem.
Neredeyse kaç gündür eve uğramadın.
Neredeyse çalışmaktan arkadaşlar eve uğrayamadım. Doğru söylüyor.
Anne bunu da.
Sabah bir çıkıyorum. Bir gün bir işten sonra da başka bir işe gittim.
Hı hı.
Bir arkadaşıma ev taşınıyordu.
Anne dikkat et.
Ona yardıma gittim arkadaşlar. Tabii sağ olsun parasını verdi yani yardım ettiğim için ama çocukları çok özledim bu arada. Ve kaç gündür video yükleyemememizin sebebi buydu. Ama sabahleyin telafi ettim değil mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Size güzel kahvaltı hazırlayıp kek yaptım.
Hı hı.
Ben de beslenmeme koydum.
Kekten iş arkadaşlarıma da götürdüm arkadaşlar. Onlar da sevindiler. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş falan dediler. Ben de mutlu oldum. Çünkü o keke sevgimi katmıştım. Şu sapını yiyeyim mi?
Keşke benim de elim dokunsaydı.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Söyle anneciğim.
Bunlar çok cıvık olmadı mı yani?
Yo yo yo. Güzel. Esma, baklaları doğramaya devam et anneciğim. Sultanım.
Zar zar değil ya.
Hatta ben enginarları şimdiden koyacağım arkadaşlar.
Şöyle.
Çünkü kararmaya başladılar. Bakın ne kadar suda ıslatsak da limonlu suda şuraları kararıyor. Buraları kararmadan hemen başlasın pişmeye.
Limon mu kattın anne?
Evet. Bu kadar bakla yeter anneciğim. Bu kadar bakla da yeter.
Yuppi, buna elim dokundu.
Evet. Benim kızım her yemeğe eli dokunuyor çok şükür. Hı hı.
Amin. Herkesin inşallah eli dokunabilir.
Evet. Lezzet akıyor benim kızımın ellerinden.
<laughs> Senin de anneciğim.
Evet. Oy canım kızım. Şimdi bu domatesleri de güzel.
Bu arada çok fazla video yüklediğimizden dolayı kapasite doldu, yani en fazla 29 dakikalık bir tane video çekebilecek alan kaldı.
Annem tekrar şey yaparız. Ayarlarız onları, tamam mı anneciğim?
O kadar çok video var ki yani.
Tamam, ayarlarız onları yavaş yavaş da.
Zaten biz çok fazla video çekiyoruz. Abonemiz de az. Ama belki bir 1 milyon abone olduğumuzda 100 bin, 100 bin değil de bir 10 bin 20 bin falan video olabilir.
Hı hı.
Çok fazla çekiyoruz yani.
Tamam, şimdi
Yanlış mı?
Ben de katayım mı anne?
baklalarımızı da yapacağız. Oo, kat anneciğim, baklalar da çok güzel. Harika. Birazdan soğuk su ilave edeceğim arkadaşlar.
Neden anne?
Güzelce pişsinler diye tabii ki.
Kim çarptı pardon.
Bu kadar. Şu gillikleri alsın annem. Bak şu gillikleri alabilirsin. Pişsin onlar. Oh, mis gibi.
Dur, bu gizlilik değil.
Şimdi bu çok güzel pişecek.
Esma.
Eğer evinizde dereotu varsa arkadaşlar, bugün pazardan alamadım. Bitmiş çünkü. Dereotu buna çok güzel yakışıyor.
Ya keşke olsaymış.
Domatesini bol yapabilirsiniz. O da çok güzel yakışıyor. Sonra da yemek yedikten sonra yemek ya da yemek yerken çekeriz videomuzu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar inanın şu an o kadar çok yorgunum ki ama akşam yemeği bu saate kaldı. Şimdi kızım sağ olsun yine bana yardım ediyor. Yoğurt katıyor. Annem neden bu kadar şey yapıyorsun? Ses çıkartmadan, kimseyi rahatsız etmeden, belki komşulardan uyuyan vardır kızım.
Düşmüyor. Bu saatin yanında ne?
Ben gündüz yoğurt yedim iş yerinde. Tamam mı anneciğim?
Zaten çoğunlukla tabii.
Güzel bir şekilde kat. Neden bugün bu yoğurdu katamadın anlayamadım.
Ben de
Bismillahirrahmanirrahim de.
bu benim olsun.
Tamam, bir daha abini ayarla.
Abim benden kaç kat oluyor? O 2 yaş büyük olduğuna göre 2 kat.
2 kaşık fazla mı katacaksın abine?
Aha.
Tamam, herkesin potansiyeline göre.
Bir de büyük.
<laughs> Tamam, hadi öyle olsun. Abi seni kadar yoğurt sevmiyor ama. Bir de öyle bir durum var.
Tamam, bu kadar o zaman.
Dengeli mi de bir bakarsın.
Bir bakayım.
Şöyle. Oldu.
Yok canım, kendi hakkından verme. Şeydi.
Hayır, ben çok yiyorum ya hani. Çok yemişliğim oluyor bazen böyle.
<laughs>
Biz kendimize atıştırmalık bir şeyler yapmıştık.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu arada yemeği büyük bir tencereye aldım. Neden derseniz çünkü karıştıramadım. Şöyle göstereyim. Kokusu nasıl?
Çok güzel. Keşke yiyebilseniz.
Arkadaşlar pazar günü biliyorsunuz pizza yapmıştım. Orada kalan domates salçası ile biber salçası, ketçap karışımımız vardı. Onu bunun içine, bu yemeğin içine kattım. Esma şu an kokusunu bayıldı. Enginarlı, baklalı yemeğimiz bu şekilde pişiyor arkadaşlar.
Çok acıktım.
Vay arkadaşlar, enginarlı bakla yemeğimiz pişti. Maalesef birkaç tane baklamız siyah siyah olmuş. Şöyle bir şey.
Oh.
Bu çiçekler arkadaşlar çok güzel kokan bir çiçek. Eğer bahçesi olan insanlar varsa bu çiçeğin yanında bir bardak çay içmek, diyorsun ki Rabbim dünyadaki bu güzellikler cennettekilerin bir gölgesiyle acaba cennetteki o güzel çiçekler ve ağaçlar nasıldır diyorsun. Tabii bu benim inancıma göre, size göre farklı olabilir. Enginarları çok sevdiğimiz nasıl da belli oluyor değil mi? Yemeği daha yenice kattım. Açlıktan kırılıyoruz <laughs> der gibi çok açız. Senenin ilk kavunuyla, biliyorum 9.30'u geçti anneciğim.
Saat kaç biliyor musun?
Rabbim sofralarınızdan huzuru, bereketi eksik etmesin. Sevdiklerinizle güzel sofralarda güzel yemekler yiyin. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.